Şarkı söylüyor bak.
Evet, harika oldu gerçekten. <laughs> Bu senin olsun.
Niye?
O tencerenin hepsini benimkine boşalt, benim tabağıma.
Tamam. Özge bunun hepsini yiyeceğim mi lan?
Vallahi bilmiyorum.
Helal olsun ha yersen. Vay bir yemek.
Ay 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 ay.
Şuraya bak.
Uzun zamandır makarna tarifi vermiyormuşuz.
Evet. Yani makarna videosu yaptık geçen hafta ama çok yorum geldi. Çok mesaj geldi. Abi bir tarif yap bari dediler. Tamam dedik biz de.
Selamlar bu arada. Ee, yorumlarınız için çok teşekkür ederiz.
Evet ya. Evet. Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, bizi beğendiyseniz, daha doğrusu videoyu beğendiyseniz, yorum yaptıysanız sizi çok seviyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bunlar.
Yapmasanız da seviyoruz. İzlemeniz yeterli.
Evet. Ya ben az şey diyecektim işte, az çok geçmeyelim, boş geçmeyelim işte onu yapın yani.
Bir türlü ezberleyemedim biliyor musun İbrahim'in o şeyini.
Evet. Evet. Neyse.
Hmm.
Makarnamız güzel oldu yani. Ben şahsen beğendim.
Ay.
Ama Özge kadar profesyonel bir şekilde yiyemiyorum.
İnanılmaz güzel olmuş. Sen bu işi biliyorsun.
Hmm.
Şu makarnanın maliyeti. Gerçi o peyniri sürekli yeriz de.
Hmm.
yüz yetmiş beş lira ama içinde tabii altmış lira peynir var.
Hadi altmış bin lira, altmış lira peynirin yarısını e, ya duruyor de.
Yarısından fazlası duruyor.
Tamam abi, kırk lirası orada. yirmi lirası burada abi. Maka, mantar aldık sadece.
Tabii kuru domates falan evden.
Ta onlar da evden. Sadece mantar aldık ha, değil mi?
Mantar, ıspanak.
Bu kadar.
Mantar, ıspanak, peynir, krema hepsi yüz yetmiş lira tuttu.
Para hiçbir şey gelmiyor artık.
Biz gerçekten iki kişi dışarıda yiyince aynı hesaba geliyor bütün her şeyimiz.
Biz iki kişi dışarıdaysak üç yüz liraya geliyordu.
üç yüz mi geliyordu?
Vallahi elektrik yok, işçilik yok, maliyet hiçbir şey yok diye hiçbir şey kullanmıyorsun. üç yüzü veriyorsun, temiz kalkıp geliyorsun evine abi. Aynı para. Şu an üç yüze gelir en fazla yani. Yani ne gidip bir dürümcüde ne bileyim. Aa şu bronzo makarna mesela iki, gidip bu makarnayı harbiden iki yüz liraya yerdik biliyor musun bu makarna?
iki yüz lira yiyoruz evet.
<laughs> Bundan önceki makarnacı videomuzda gerçekten iki yüz liraya, hadi diyelim ki abartalım iki yüz elli olsun. Bu makarnayı yerdik orada. Çok büyük oluyor Özge, sen bunu nasıl beceriyorsun? Ben şu makarnaya bir türlü alışamadım ya.
Tabii Cemcim çok güzel yapıyor. Cemcim'in el lezzeti. O taze makarnacıya gittik ya. Dedim ki ya dedim bizim böyle bir dükkan açmamız lazım.
Çok lezzetli.
Makarnacı. Gerçekten bizim makarnacı açmamız lazım.
Ben sandviççiyim abi.
Ben makarnacı açmak isterdim.
Ben dedim ki Özge'ye, hatta geçen konuştuk. Özge dedim bir ma- aynı dükkan içerisinde bir makarna, hem makarna hem sandviç olacak.
Hı.
Niye?
Sadece makarna isterim. Ama böyle çok çeşit. Üf.
Hı hı. Çok çeşit olmaz. Oraya müşteri, müşteri gelip oturduğunda bakar böyle ne yiyeceğini şaşırır, yiyemez. Seçenek az olacak.
Tavada azıcık vardı değil mi makarna?
Ha, ayırdık yere.
Aldı tabağımın üstünden. Ben onu yiyeceğim şimdi.
Bak bunun hepsini yiyeceğim mi dedim. Bilmiyorum ki yerim dedi. Ben geri üstünden aldım tavaya koydum. Şimdi diyor ki o tavadakini geri ver.
Evet.
Helal olsun lan benim karıma vallahi.
Şimdi size bir konudan bahsetmek istiyorum.
Hı. Neymiş abi?
Erkek izleyicilerimize duyurulur.
Zaten hazırlıktayız. <laughs> Şeyde say, e, takipçilerin yüzde yirmisi yirmi beşi falan erkek. Geri kalan hepsi kadın bizde. Helal olsun.
Kız kardeşlerim. Geçen gün Trendyol'dan Cem'e haşortman <laughs> eşofman alacağım, tamam mı?
Ha.
Abi bakıyorum eşofmanların yorumuna. Ne yorum var erkeklerden.
Bir tane yorum yok.
Ne beğeni var.
<laughs>
Boyu, bazı butikler uğraşmamış, mankenin ölçülerini bile yazmamış. Öylece koymuş, kendini anlamaya çalışıyorsun.
Yok yok şey güzel. Alıcıların hiçbiri dönüp de kardeşim bu bana dar oldu, bol oldu, kumaşı iyiydi, kötüydü falan yazan hiç kimse olmamış abi.
Erkekler işte, ben ondan bahsedecektim.
Hatta şöyle küçük butikleri geç, Altın Yıldız'ın sitesine girdim baktım ben Trendyol'da bir tane yorum yoktu ya. Yani var da çok azdı yani. Adam yani düşün kurumsal firma yani yıllardır orada yani.
Yoktu ya.
Yoktu abi.
Ben baktım yoktu.
O yüzden bir tane zaten geri iade ediyoruz.
Neyse abi. Kadınlarınkine yani ben hayranım buna.
Resim atmışlar resim. Ben bana böyle oldu diye.
Sen onları yeni mi biliyorsun?
Ha,
Bak bak. Sonra ben gösterdim bak dedim. Kız kardeş dayanışması dedim.
harbiden ya. Bu bande pot yaptı. Büyük alın, küçük alın. Ayrıntı vermiş.
Kadınlar ya, ben o yorumlar olmadan zaten alışveriş yapamıyorum. İki ay sonra geri dönmüş, demiş ki üç kere yıkadım rengi attı. Bu kadar mükemmel ya, hani uyarıyor ya, anladın mı? <laughs>
Hmm.
Harikalar ya. Bir taneleri var yazıyor işte, bilerek beş yıldız verdim, yorumum üstte çıksın, berbat sakın almayın.
Hmm.
Hani ben aldım, kötü çıktı siz almayın.
Ben sadece bir kere yorum yaptım şeyde, Trendyol'da. Geçen sene. Eve sabun alacağım. Ben de şey alırım böyle şeyleri. Koliyle alırım yani. Ver onu.
Sen anlat, ben makarnamı getireceğim.
Makarna mı? Helal olsun benim karıma. Neyse. Ucuzdu. Ya dedim bu bu kadar Activex var ya. Bir Activex bir Protex, ikisinden birini kullanıyor zaten. Dedim ya bu bu kadar ucuz olmaması lazım. Neyse aldım. Bir ay sonra başkasının evinde, bir, bir, bir iki ay sonra Ümit abinin evinde elimi yıkadım Activex'le. Orada da Activex vardı.
Hmm.
Sonra bizimkinin sahte olduğunu fark ettim. Üşen, üşenmedim.
Ana!
Girdim abi oraya, dedim sahte almayın. Yorum yaptım.
Gerçekten mi?
Böyle Ümit abinin evinde fark ettim. Orada avda Activex dedim. Bizimki bildiğin şey duru sabun gibi.
<laughs>
<laughs> Böyle bir kere sadece ona yorum yaptım. O da hırs yaptım yani. Lan sahte sabun mu satılır ya?
Ben yapmıyordum yorum. Sonra o gün Cem'e eşofman alırken eksikliğini bir hissettim. Dedim ki artık benim de kız kardeşlerime <laughs> destek olmam lazım.
Destek olma vakti geldi.
Önden aldığım bütün siparişlerin hepsini yazdım. Ya benim şey çok hoşuma gidiyor. Kilosunu boyusunu, boyunu yazıyor ya, kilosunu boyunu hangi beden olduğunu. Onlar benim çok e, işime yarıyor.
Hmm. Özge.
Hı.
Makarna harbi çok güzel olmuş ya.
Gerçekten inanılmaz olmuş.
Gene senin ama doymazlığından peyniri az koy, şey fazla koyduk, makarna kurudu. Makarnanın üstüne peyniri az koyun yoksa kuruyor.
Ama ben çok seviyorum.
Hmm. Bu arada mantar, kestane mantarı ve istiridye mantarı. Basit makarna. Tarifini yazmayayım yani, kurban olayım size. Bir şey yok yani. Kurutulmuş domates.
Ha, tekrar altına yazmayayım diyorsun.
Kurutulmuş domates, sarımsak. İki çeşit mantar vardı. Siz bir tane de olsa kullanabilirsiniz nasıl isterseniz.
Benim canım iki tane çekti.
Ispanak. Ha. Ispanak, krema, tuz, karabiber, bu kadar. Bu arada Özgoş'um canımı çekti diye gittik dört kilometre ileride beş, beş M B Migros bulduk. Oradan aldık mantarı. Sırf benim karım canı istediği mantarı istedi ve kestane mantarı istedi diye.
Senin canın isteseydi de giderdik.
Hmm.
Üzülme, tamam.
Üzülmedim.
Neyse ya, ne diyordum?
Rafine zevkleri var benim karımın.
Erkek kullanıcılar lütfen yorum yapın. <laughs>
Ben de yapmaya karar verdim. Eşofmanlar için yapacağım.
Hmm.
Hatta söyleyeyim, altı yıldızın eşofmanları erkekler için kalıpları farklı. Renkli renge göre değişiyor, haberiniz olsun. Gri alıyorsun. M beden oluyor. Bej rengi alırsan L alman lazım falan. Haberiniz olsun.
Peki sizin erkeklerin şey siteleri var mı? Böyle birbirlerine soru sorduğu siteler var mı?
Hiç öyle bir şey duymadım ben ya.
Ben bir ara Kadınlar Kulübü'nün <laughs> müdavimiydim.
Öyle bir, öyle bir kulüp mü varmış?
Bir site, tamam mı? Kadınlar Kulübü diyor.
Hı.
Her şeylerini soruyor insanlar birbirine işte. Şu doktor lazım, önerir misin? Şu kremi sürdüm nasıl? Burnumun kenarında kızarıklık var, nasıl geçer falan.
Şaka yapıyorsun ya.
Ben bak doktordan önce hep oraya <laughs> hep oraya bakardım. Kadınlar Kulübü'ne. Yani sonra anladım ki kadınlar gerçekten bu konuda çok dayanışmalı.
Neden?
Harika işte, dayanışma yapıyorlar, merak ediyorlar.
Yalnız
Hı.
bu yorum olmamasından, işte ayrıntılı olmamasından hiçbir erkeğin de ben böyle dertlendiğini de görmedim ha.
Evet, ben dertlendim.
Biz kendi aramızda da konuşmuyoruz hiç mesela. İşte örnek veriyorum, Fatih ne oldu ya, sen geçen eşofman aldın. Abi yorumlarda yazmamışlar da <laughs> bana dar geldi diyen olmadı hiç.
İyi de kadınlar da, kadınlar da kendi arasında böyle bir şey konuşmuyor ama ben sana bakarken eksikliğini hissettim.
Oğlum siz bildiğin Kadınlar Kulübü diye bir kulüp kurmuşsunuz lan. Orada ne varsa hepsini soruyor musun?
Ben kurmadım.
Ya yapmışsınız bunu yani.
<laughs>
Erkekler kulübü var mı acaba, merak ettim ya. Dur lan bakayım. Vardır ya illa ki. Yani o varsa o da vardır.
Kesin teknoloji falan tartıştı erkeklerin sorduğu bir yer vardır da böyle erkeklerin her şeylerini sorduğu bir site yoktur. Bu kadınlar kulübünde yani gece uyuyamıyorum, ne yapayım? Üç gündür elimde bir şey çıktı, <laughs> ne yapayım falan gibi.
Yok abi, Erkekler Kulübü İnci Sözlük'te sadece ekşi söz ekşi Sözlük'te başlık açılmış.
İlla erkekler kulübü değildir adı da.
O kadar yani. Kurban olayım ya, bizde şöyle bir şey yok abi. Biz oturuyoruz abi. Futbol mu konuşuyorsun? Futbol konuşuyorsun. Geçim derdi. İşini yaptın. Maaşı yattı mı? İşler nasıl abi falan. Bunu konuşun. Tamam abi, bitti bizim şey.
Bu öyle bir şey değil ya.
Hmm.
Ben mesela
Hmm.
ne için bakmıştım en son oraya ya? Bir arkadaşım hı, kaş ektirecekti.
Sen bunu nasıl kullanıyorsun? Yapamıyorum ben ya.
Zaten böyle kullanılıyormuş ya güya. Ama ben böyle kullanıyorum.
Çok profesyonel kullanıyorsun ama sen.
Tabii oğlum, yılların makarna yiyicisiyim. Ne diyordum ben? Unutturdun yine bana.
Bak sana söyleyeyim nasıl olduğunu. Bak. Sen bunu mesela
Oo, kim geldi?
Özlem Baş geldi. Baldız.
Ablacığım hoş geldin. Makarna yiyoruz yine, gel.
Yer misin? Kalmadı zaten. Özge hepsini yedi.
Şimdi mesela bak bunu Özge şöyle yapabiliyor. Bak tek hamlede durdurmadan çevirebiliyor. Ben döndüremiyorum ya. Neyse Özge. Başarılısın.
Ay ben bunu yiyeceğim sandım, yiyemedim, gördünüz mü?
Doydun mu?
Ama çok yedim ha.
Şu mantarları nasıl yemedin Özge lan? Benimki de aç gözle var, elimde var.
Ay.
Sendekini yiyorum.
Neyse ısıtır bir daha yerim.
Hmm. Hı, mecbur yiyeceğiz.
Ben bir şey diyordum ya.
En son niye, niçin baktın şuna?
Ha. Kaş ektirecekti kız. Orada baktık işte böyle ektirdim falan. Hemen Kadınlar Kulübü'ne çıktım. Ben ektirdim, şöyle oldu, şişlik. Birinci günü paylaşmış, diğeri ikinci gün, üçüncü günü bir haftası falan. Harika yani, bir şey yapacaksınız. <laughs>
Bu bir site mi ya? Yani w w w nokta kadınlar kulübü nokta com diye.
Evet, uzun zamandır girmiyorum ama.
Bir app falan değil yani.
Yok yok, siteydi.
Bence bunun app'ini yapın. Güzel bunun.
Harika. Neyse yine kadınların bu birbirine desteği benim çok hoşuma gitti. Şu Cem'in eşofmanını alırken. Çünkü Trendyol'da bir de şey yetmiyor mesela, bakmak için Instagram hesabım açık.
Ne?
Oradan da daha fazla fotoğraf var. Bakabilirsiniz falan.
Güzelmiş.
Her şeylerini ekliyorlar. Hoşuma gidiyor.
Hmm. Bence güzel bir video oldu.
Neyse. Erkek kardeşlerim, arkadaşlarım.
Trendyol'a yorum yapın demek istiyorum.
Buradan duyuru. Yorumlarınızı paylaşın. Tişört eşofman alırken çok zorlandım ben.
Fikirlerinizi belirtin. Bana dar oldu. Benim basen geniş ama sen küçükse al falan gibisinden. Yani böyle şeyler yapmalısınız.
Yalnız bu Trendyol reklamı gibi oldu da değil yani.
Hmm.
Haberiniz olsun.
Bunu bütün sitelere yayabilirsiniz. Sadece Trendyol diye düşünmeyin.
Evet. Ha, hepsi burada falan da yani. Bütün hepsinde kadınlar yorum yapıyor. Erkeklerin bir tane yorumu yok. Evet. Teşekkürler.
Ben bir tek şeyde yorumsuz hayatta bırakmam. Yemek şeylerinde, e, yorumlarında. Yemek sepeti falan Trendyol yanında.
Yemeği herkes yapıyor zaten.
Yani ben kötü yemek geldiyse muhakkak yazıyorum. İyi yemek geldiyse de yazıyorum abi. Hiç yazarım yani.
Ben iyiyse yazıyorum. Kötüyse
Kötüyse hı.
kötüyse yazmıyorum vallahi.
Niye?
Bir kere yazdım, o da zehirlendim diye.
Yazacaksın. Orada da bu sistem var, haberiniz olsun. beş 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 verin puanların hepsine. on neyse artık en yüksek verin, yorumu yapın, direkt onaylanıyor. En üste çıkıyor, haberiniz olsun.
Bunu da düşünüp diğerine o kadar uyarmak istiyor ki beş verdim, sakın almayın.
Evet.
Neyse bunu artık ısıtıp yiyeceğim.
Ben de bir gün bunu yemek sepetinde görmüştüm. Oğlanın birisi nasıl hırs yaptı ki? Yapmışsa evet yani ya da kimse. beş beş bilerek veriyorum ki görünsün, sakın yemek sipariş vermeyin buradan diye böyle anlatmaya yazmıştı yani adam.
Çok iyi ya.
Ben de vallahi helal olsun.
Teşekkür ederiz. Bu amme hizmeti yani.
Ama ben de yapıyorum. Bu arada yemek sepetinden muhakkak siz de herkes yorumunu yapsın. Olumluysa da olumsuzsa da. Çünkü olumlu olunca işletme daha böyle puanı yükseliyor. İşler açılıyor. Biz işletmeci olduğumuz için böyle bir hassas nokta şeyim var. Şey, düşünüyorum yani. Yani öyle düşünüyorum.
Oraya yorum yapın, bize de yapın.
Bize de yapın tabii.
Evet.
Tabii az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Bir beğeni, bir yorum, bir şey yani.
Neyse. Bunu da artık bitiremedim. O son şeyi almayacaktım.
Bir şey söyleyeyim mi? Sana yemin ederim ben yerim şu an onu, biliyor musun? Ben sana onu yiyebilir misin diye sorup ondan sonra bunu ben hala yiyebilirim diyebilmem de.
Ya o son şeyi almayacaktım. Çünkü zaten bayağı almıştım tabağıma.
Özge bir el, şu kolunu çek aşkım. Ha. Özge istiyor ki bana dokunmadan alsın.
Ben istiyorum ki ben bunu bir saat sonra daha yiyebileyim.
Yersin aşkım sen.
Şaka ettim şaka.
Sen yersin yersin.
Ye ye kurban oldum. Akşam tekrar makarna yapacağım kendime.
Bu ben zaten...
Domatesli bu sefer.
Harbi mi Özge?
Evet.
Benim karıma ya.
Çünkü afiyet olsun. O zaman görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Yorumların hepsini tek tek okuyoruz.
Görüşmek üzere.
Haberiniz olsun.
Bu sefer cevap verecek vaktimiz olmadı ama inşallah bu videoda olur.
Hı.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Parola ne?
Aa, parolayı unutuyorduk az daha. Hadi bakalım. Evet, demiş ki abi sonuna kadar o zaman bakarız. Orada parolayı buluruz. Sonuna kadar izlemesek de olur demiş.
Ama hile yapmaya gerek yok. Biz kim izlemiş diye mutlu olduğumuzdan soruyoruz parolayı.
Aynen. Zaten öyle şey yapmazlar.
<laughs>
O şey demiş. Yani böyle bir böyle bir şey de var haberin olsun gibisinden demiş yani. Biz yapmayız ama demiş.
Tamam.
Belki bazı arkadaşlar yapabilir demiş.
Evet.
Parolamız Kızılay olsun bu sefer de ya.
Kızılay ne ya? Yerleştirme yapmış gibi.
<laughs> Ne bileyim.
<laughs> Ürün yerleştirme. Makarna olsun.
Hmm. Parolamız ne olsun?
Makarna.
Makarna, tamam. Peki hangi makarna? Yassı makarna, spagetti makarna, fettuccine.
Hmm.
Hmm, makarna. Görüşürüz. <laughs> Hadi bir şey yap. Ee, aşkım çok güzel olmuş. Ellerine sağlık makarna harbiden falan. Biraz övsene.
Övmeyeceğim.
Niye?
Bunu koyup bulaşıkları makineye yerleştirirsen överim.
Hiç elime bile vurmam Özgeciğim. Makarna yaptım ben.
Ben de video çektim.
Onu bilmez ama kestane mantarı çok yakışmış. Teşekkür ediyoruz.
Evet ya, ben de biraz yiyeyim. Ben bunu bitireyim, oturayım, dinleneyim, dinleneyim, yiyeyim ben bunu. Bir daha bu şimdi ısıtılmaz.
Var mı mantar?
Hmm. Sence istiridye mantarı mı güzel, kestane mantarı mı?
İkisi de çok farklı.
Ben istiridyeyi daha çok seviyorum.
Ne yaptığına bağlı. Yani. Oh. Hadi kapat Özgüm şunu.
Kalkamıyorum ki.
Niye? Bir şey de yemedin Özgü, öyle ağır bir şey yemedin ha.
Lan çok hızlı yedim.
Hmm.
Nasıl yemedim?
İyi tamam. Hadi kapat şu videoyu. Vallahi şu videoyu kapatır mısın ya?
İyi.